Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Okulumuza birinci sınıfa gideceğiz. Bugün okulun ilk günü. Hadi başlayalım. Geçelim.
Heyecanlı mısın? Buradan.
Heyecanlıyım.
Ali Mahir buradan.
Tamam.
Devam et.
Eskiden buradan mı gidiyoruz?
Hayır hayır, oradan düz yoldan. Yolları ezber.
Arkadaşlar eskiden ana sınıfına gidiyorum. Şimdi birinci sınıfa gidiyorum.
Çünkü neden? Büyüdün.
Evet, büyüdüm. 90 gün vardı. 90 gün bittiğine göre birinci sınıf.
<laughs> 90 gün tatil yaptın.
Evet.
Hadi yürü bakalım. Tatil bitti, artık okula başladın.
Evet.
Bol bol ders çalış.
Bol bol ders çalışacağım. Arkadaşlar benim arkadaşım var. Tanıyanlar abone olsun.
Sadece seni tanırlar, arkadaşını tanıyamazlar.
Evet.
Biraz yürür müsün anneciğim hadi. Geç kalmayalım biraz.
Tamam. Geç kalıyorum.
Haydi okula.
Hadi. Abi. Diyorum. Okula gidince bunu bana ver.
Peki hadi kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.